Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA on beş oynuyorum. FIFA on beşin ikinci bölümü daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni o kadar çok FIFA on beşten geleceğini size söylüyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, ee, ne zamandır gelmiyor FIFA on beş, ne zamandır geldiğimi. Pazar günü mü çekmiştim geçen birinci bölümünü. Bugün de ne günlerden? Pazartesi. Bugün ben yazlığa gidiyorum zaten. Tek yan atabiliyorum ben. Görür, görürsünüz. Neden bu kadar yakın aldım? Çünkü arkadaşlar ee, benim arkadaşlarım diyor ki top gözükmüyor. Ho ho ho, top gözükmüyor. Ho ho ho. Ben de topu gör. Top nasıl gözüksün? Küçücük bir şey zaten. Yani ben zor <laughs> ben zor görüyorum. Ee, FIFA on beş oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Um, e, iki el oynayacağım arkadaşlar veya üç el. üç el olsun. Ne bu? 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 Klasik. Ben Barcelona olacağım. Barcelona. Canım. Bu müziğe bayılıyorum. Şu ama en güzel müzik. Ne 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 Pembe olsun. Pembe formayla girelim. Şimdi plan yapalım. Plan, plan, plan yapalım. Neymar. Neymar'cığım Seyit Neylermiş. Bravo <laughs> değiştirsek. Şaka lan. Neymar'ı Neymar'ı değiştirmem. Kaleciyi değiştirmem. Bravo. Heh. Tamam, Bravo'yu aldık. Bravo'yu ben çok seviyorum. Casillas koyabiliyor muyuz? Bakalım. Casillas. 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 Evet. İşte Bravo'muz kalsın. Hiçbir kalsın.
Şimdi Neymar'cığım, seni Messi'yle yer değiştiriyorum. Pedro, e, seni ben defans almak istiyorum. Hadi almasam Pedro forveti. Ama bu aralar çok bıraktığını sanıyorum. Neden diye soracak olacaksanız bu sezon ilk oyuncu. Maçlar şu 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 veya Jordi Alba değil de şu mal arkadaşlar, bu Maz Şeherona, bu kendine bir şey zannediyor arkadaşlar. Ee, herkese dalga geçiyor. Yani bu aralar hep Neymar'a Neymar'dan dalga geçiyor. Neymar da tabii darıldığı için bu salakla hiç iltifat kurmuyor, iltifat kurmuyor falan diyor. Yani üzülüyor ama Messi de Neymar'a sahip çıkmaya çalışıyor. Yani Messi e, şeyin ortasında bir de var. Hmm. İşte öyle arkadaşlar. Neymar ama ben Neymar'ı burada çok iyi oynayacağım. Hatta Nike Futbol'u bilenleriniz vardır. Nike Futbol'da şey yapıyorlar. Ee, Nike Futbol'da Neymar Neymar sakal bırakmış ya. Azıcık böyle sarı gibi olmuş her yere. Saçı biraz sarı olmuş. Kumral. Ne bir şey olmuş yani. Adam ya şu hikayeyi biliyor musunuz? Siz Neymar şey yapmış. Mesela dövme yaptırmış kardeşiyle beraber. Kardeşini çok sevdiği için beraber şey yaptı, yaptırmışlar. Neydi? Adı neydi onun? Elmas dövmesi yaptırmışlar. Ee, birbirlerini çok sevdikleri için kardeşlerim. Sonra e, onu bir adama paylaşmış. Arkadaşlar. Ee, sonra da işte adam da ona Hypervenom'un da noktasını yapmış. Yani şöyle şey aklı benzeyen var ya, onu yapmış. Ama onu ben sevmiyorum yani. Neymar'ın en en yeni giydiği Hypervenom vardı ya. Nike Futbol'da e, kapak fotoğrafında o var. O Hypervenom. O çok güzel. Yeni bir de. Yeni bir de. Tamam hadi başlayalım. Çok konuştum. Videoyu bitirelim. İlerlemesi.
Neymar, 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 ne yapıyorsun Neymar? Neymar. Ayıp Neymar. Kim Neymar, tamam. Tın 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 tın. Neymar, Neymar ne yapıyorsun? Pedro, Pedro mu? Enis. Enis de. Enis de bir orta açıyor. Messi. Videoda yani. Sabah sabah video olmadı ama, olmadı ama. Korner, Neymar Messi, Messi vurdu gol. Messi. Bir dakika ben şu Neymar'la Messi'ye kesin. Neymar çünkü hep şeyde oluyor. Tamam. Güzel bir orta açtık ve gol oldu. Çok mutluyum. Ama Neymar orta, orta açtı. Neymar orta açmasaydı bu gol olmayacaktı. Federico, Neymar, Neymar ilerliyor. Neymar ne yapıyorsun? Acaba oyunda da mı şey düşük acaba? Yani kötü oynuyor oyunda da biraz. Şey ya, dalga geçirdi oyunda da mı dalga geçiyorsa? So weird day. E, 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 e. So weird day. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar bir golü koydu. Arkadaşlar veya bir dakika bak. Bunu bitireyim. Yani bu, bu maç bitsin. Şey yapalım. Videoyu bitirelim. Bir bakalım kaç dakika olmuş. sekiz dakika olmuş yani. Daha ne istiyoruz? Çektim zaten. Ya kalksana Messi. Messi mi şu Enis de. Enis. Of, Federico bir koymuşum bunu.
Anne bitkilerimizi sulayacağım.
Cedric, Federico bir koymuş baba. Evet.
Video çekiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Hiç sevmediğim adam. Aferin. Neymar'a ver. Messi. Messi ne yapıyorsun? Messi ne yapıyorsun? Hayır. Hadi kornere başlayalım. Ah be. Kaleci değilmiş. Hayır, Selçuk, Pebo, Ay, Ay, Selçuk, Pebo, Lerista, Lerista, Sen, Sen, Mata, Ay, Selçuk, Pebo, Selçuk. No! Mal ya! Jota Albay mal mısın? Nereye attı ya? Gitti tacı attı. Neymar. Neymar. Çok büyük bir risk. Neymar. Neymar koydu olmadı. Neymar vuramadı. Vurdu ama kalenin tam kalecinin tam önüne geldi. Evet sevgili seyirciler, bakın. Yalnız kaleci olmasaydı Neymar'ın golüydü. Şimdi Neymar orta açıyor. Bir tanesi kafa attı.
Anne.
Kim attı onu? Kim attı onu?
Tamam.
İkinci ekranı tek.
Ben şöyle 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 yaptım. Ondan sonra altını parçası.
Evet, iki, birinci yarı bitti.
Üst dudağıma da yaptım. Şöyle şöyle yaptım. Sonra oldu. Neden?
Videodayım.
Her zaman
Şimdi Çınar'a gidebilir miyim?
Sanki giderse bu saat herhalde sen bizimle gidelim.
Saat üçte giderim.
Çınar'a.
Evet, ikide veya. Ay burası bizim kaleydi. Burası bizim kaleydi. Unuttum. Pardon arkadaşlar. Şimdi Neymar nerede? All this my shit. Çınar'a kanal açacağız mı? Neymar. Neymar milyon dolarlık milyon dolarlık dolarlık şeyleri çalınıyor. Neymar. Ver Neymar'ı. Ver Neymar'ı. Neymar koşuyor. Neymar. Neymar düz ilerliyor. Neymar. Neymar vuruyor. Neymar vurdu gol.
Yavuz Yusuf Bey.
Neymar. elli sekizinci elli sekizinci dakikada Neymar gol attı. Çok mutluyuz. Neymar çok güzel gol koydu.
Ya adam var. Ya koş koş Federico biraz tutuyor. Gol mü geliyor? Bravo, ne yaptın? Oscar'a gol sen kaşındın ya, sen kaşındın. Daha bir gol attılar diye hava atıyorlar. Hayır, sen kaşındın. Bunlar benim nasıl oynadığımı bilmiyorlar. Anam! Ne Messi pas at, ne Messi. Messi at bakayım. At. Ya Neymar ne yapıyorsun? Abi sen onlardan daha güçlüsün. Çalamıyorsun ya.
Yavuz sus be oğlum.
Anne bir olayım sen de ama bir saygılı ol ya. Gerizekalı ya. Gerizekalı ya. Ne mal mısın? Ah. Mal bence bunlar. Belki kaybettim. Burada çok adam. Hop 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 Neymar. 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 Neymar koydu gol. Neymar. yetmiş sekizinci dakikada gol attı Neymar. Çok mutluyum, çok sevinçliyim, çok da iyi oldu, çok da güzel oldu. Nane. Kaç dakika oldu be? Oha yirmi, aha on dört dakika olmuş. Sen yirmi dört dakika. Evet. Neyse dostum, nasıl yaptıracağım? Kaç sene, kaç? Oha, oha. Adam Smackdown hareketi yaptırdım be. Adamsın lan. O yüzden çıkışlı adamsın. Al topu bravo. Oh ne vurdu ama. Abi Casillas gibi yemin ediyorum. Casillas. Neymar. Messi, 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 Neymar kankalar çünkü. O beş milyon.
Federico biraz yok. Federico ne yapıyorsun? Ama ama kayışa bak, kayışa. Kayışa bak, kayışa bak. Aa tamam, bir de bitirdik diyelim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize bakın. Ee, bugün bu kadar yeter bence. on altı dakika olmuş. on altı dakika olduğu için videoyu bitirmek zorundayım. Ee, FIFA on beşte bu kadar da. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoş bir dakika. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.